Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Mayıs 2020 ayına ait ikinci örnek soruların çözümlerini anlatmaya çalışacağım. Örnek soruların çözümüne geçecek olursak. Verilen bilgide Selanik'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmamıştır? Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanı sıra demiryolu ile de Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlere bağlanmaktaydı. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler farklı milletlerin bir arada yaşadığı Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Hangisine vurgu yapılmamıştır? Çok uluslu yapısına bakalım yukarıda. Farklı milletlerin bir arada yaşadığı için A seçeneğini eledik. B. Sınır kenti olmasına yukarıdaki paragrafta öyle bir bilgi yoktur. Yine de diğer seçenekleri okuyalım. C. Deniz kıyısında bulunmasına evet nedir? Önemli bir liman şehri dedi. Burada vurgu yapılmış önemli bir liman şehri. D. Kültürel yönden gelişmişliğine Selanik şehrinde çıkarılan gazete, dergi ve kitaplar nedir? Buranın kültürel yönden zengin olduğunu göstermektedir. Bu yüzden paragrafta sınır kenti olmasına yönelik bir bilgi yoktur. Bu yüzden sorumuzun cevabı B seçeneğidir. İkinci sorumuza geçecek olursak, verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası yaşanan işgaller karşısında İstanbul hükümetinin görüşü, halkın görüşü. İstanbul hükümetinin görüşüne bakalım. Damat Ferit hükümetine göre işgaller geçiciydi. Bu nedenle işgallere karşı sessiz kalınmalıydı. İtilaf devletlerini kızdıracak tutum ve davranışlardan kaçınılmalıydı. Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar itilaf devletlerine karşı uzlaşmacı bir politika izlenmeliydi. Halkın görüşüne bakacak olursak, Türk halkı vatanını korumak ve bağımsızlığını elde etmek için harekete geçti. Ülkenin çeşitli yerlerinde halk cemiyetler kurarak ülke topraklarının işgal edilmesini telgraflar çekerek ve mitingler düzenleyerek protesto etmeye başladı. Aynı zamanda işgallere karşı vatan topraklarını savunmak için silahlı direniş kuvvetlerini kurdular. Hangisi söylenemez diyor. A. İstanbul hükümeti ile halk arasında görüş ayrılığı vardır. Bu gayet açık. A, zaten İstanbul hükümeti ile halkın görüşü tamamıyla zıt. B. Türk halkı vatan topraklarını korumak için teşkilatlanmıştır. Evet, cemiyetler kurmuştur, dernekler yapmıştır, kurmuştur, mitingler düzenliyorlar. C. Ülkenin kurtuluşu için bağımsızlık anlayışından uzak fikirler vardır. Evet, Türk halkı bağımsızlık anlayışında ülkeyi kurtarmak istiyor. İstanbul hükümeti ise nedir? Uzlaşmacı, itilaf devletlerinden emirden çıkmayan, onların her dediğini yerine getirmeye çalışan bir tavırla hareket etmektedir. Evet, uzak fikirler vardır.
D. İstanbul hükümetine göre milletin istiklalini milletin kararı kurtaracaktır. Böyle bir bilgi paragrafta yoktur. Sorumuzun cevabı D seçeneği, İstanbul hükümetine göre milletin istiklalini milletin kararı kurtaracaktır değil. Onlara göre itilaf devletlerinin her dediğine boyun eğmemiz gerekiyordu. Üçüncü soruya geçelim. Buna göre basın yayın kuruluşlarının milli mücadeleye katkıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mustafa Kemal milli mücadele döneminde basın yayın kuruluşlarına ayrı bir ehemmiyet veriyordu. Özellikle halkın milli mücadele etrafında teşkilatlanmasında basın yayın kuruluşları ayrı bir önem arz ediyordu. Milli mücadeleye karşı olan azınlıklar ve İstanbul hükümeti ellerindeki basın gücünü sonuna kadar kullanıyor ve milli mücadeleyi yıpratmak için her türlü yalan haberi Anadolu'nun en ücra kasabalarına kadar ulaştırıyordu. Bu ortamda halkın milli mücadele etrafında birleşmesi için doğru haber alması gerekiyordu. Bu nedenle Mustafa Kemal ilk olarak 14 Eylül 1919'da İrade-i Milliye Gazetesi'nin, 10 Ocak 1920'de Hakimiyet-i Milliye Gazetesi'nin, 6 Nisan 1920'de ise Halide Edip ve Yunus Nadi ile birlikte Anadolu Ajansı'nın kurulmasına katkı sağladı. Mustafa Kemal bu girişimleriyle hem milleti ortak düşünceler etrafında birleştirmiş hem de milli mücadele döneminde alınmış olan bazı kararların millete ulaşmasını sağladı. Milli mücadeleye katkılarla ilgili hangisi söylenemez diyor. Bakalım basın yayın kuruluşlarının. Milli mücadele lehine kamuoyu oluşturmuşlardır. Evet, lehine, yani bizim yararımıza, bu söylenebilir. B. Halkın örgütlenmesini sağlamak için çalışmışlardır. Evet, bizim basın yayın organlarımız bizim örgütlenmemiz, bizim bir araya gelmemizi sağlamıştır. C. Milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında etkili olmuştur. Evet, bunu da paragraf okuyunca görüyoruz, anlıyoruz. D. Milli mücadelenin haklılığını uluslararası, şuradan hemen kalemimizi alalım. Bakın çok da burada kalemimizi aldığımızda uluslararası diyor ki bu nedir? Diğer ülkelere ait. Tüm uluslar, bizden başka diğer ülkelere de ilgilendiren demektir. Yayınlarla savunulmuştur. Hayır, uluslararası yayınlarla ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Yani biz sadece ve sadece ulusal yayınlarla diğer ülkelere ait basın yayın organlarını kendi bizim kurtuluşumuz için milli mücadele döneminde kullanmadık. Bu sorumuzun cevabı o yüzden D seçeneğidir çocuklar. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Dünya Savaşı sonucunda yaşanan gelişmelerden bazıları şunlardır. O güne kadar Yunanistan'ın arkasında olan İngiltere tutumunu değiştirmeye başlamış, hemen sonrasında İtilaf Devletleri savaşta tarafsız olduklarına dair bir bildiri yayımlamıştır.
Fransa TBMM hükümetini fiilen tanımıştır ve hükümetin temsilcileriyle görüşmeye başlamıştır. Halkın Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ve ordusuna olan güveni artmış, milli mücadele ruhu pekişmiştir. İtalya Anadolu'dan kademeli olarak çekilmeye başlamıştır. İkinci İnönü Savaşı sonucunda yaşanan gelişmelerden bazılarını okuduk. Bu bilgilerden hareketle hangilerine ulaşılabilir? 1. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşanmaya başlamıştır. Değil mi? Çok açık burada var. İngiltere destekliyordu, Fransa, İtalya Anadolu'dan çekilmeye başlıyor. 2. Yunanistan barış anlaşması isteme zorunda kalmıştır. Yukarıdaki maddelerde Yunanistan'ın bizden barış istediğine dair, barış teklifi yaptığına dair öyle bir bilgiyi göremedik diye devam edelim. 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ulusal ve uluslararası saygınlığı artmıştır. Evet, ne yaptık? Diğer devletler bizimle görüşmeye, bizimle barış teklifi görüşmelerini yapmaya ve çareler aramaya, bizimle diyalog kurmaya bir nevi ne yapmıştır? Bir ortam hazırlamıştır. Adımlar başlamış. Gerçek manada barışlardan değil de bize yönelik tavırlarında değişimler olduğunu görmekteyiz. O yüzden sorumuzun cevabı nedir? 1 ve 3 var. Yunanistan Barış Anlaşması isteme zorunda kalmıştır. Öyle bir bilgi yoktur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. 1 ve 3. Şimdi son sorumuza gelelim. Buna göre milli mücadele döneminde Türk kadınının yapmış olduğu faaliyetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez. Milli mücadele döneminde Türk kadını işgallere karşı çeşitli dernekler kurmuş, mitingler düzenlemiş, yardım dernekleri kurarak ordu, göçmenler ve kimsesizler için yardımlar toplamış, cephane imalathanelerinde çalışmış, kanı kollarında cepheye erzak ve cephane taşımıştır. Hangisi söylenemez diyor. Anadolu'daki azınlıkların haklarını savunmuşlardır. Öyle bir bilgi yoktur. B. Cephe gerisinde faaliyetlerde bulunmuşlardır. Evet. Ne yapmışlar? Mermi yapmışlar. Cephane taşımışlar. C. Milli bilincin uyandırılması için çalışmışlardır. Evet. Mitingler düzenlemişlerdir. D. İşgallere karşı örgütlenmişlerdir. Evet. Ne yapmışlar? Derneklere kurarak, dernekleri kurmasına yardımcı olarak ne yapmışlardır? İşgallere karşı örgütlenmişlerdir. Anadolu'daki azınlıkların haklarını savunmuşlardır. Yukarıdaki paragrafta öyle bir bilgi yer almadığı için sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Evet çocuklar, burada sorulan örnek sorularımızın çözümleri bitti. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. İyi günler diliyorum.